Hemen diğer e, konuğumu davet etmek istiyorum. Göz hastalıkları uzmanı Doçent Doktor Dilek Yaşa hocam geliyor. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah önümde doldu birazcık. Hocam şimdi e, göz sağlığımızı konuşmaya başlayalım. Son dönemlerde oturmak ister misiniz? Yüksek mi geldi biraz?
Ee, evet, biraz yüksek geldi ama ayakta da durabilirim. Sıkıntı değil.
Olur, tamam, nasıl isterseniz. En sık görülen göz boz, e, bozukluklarını konuşalım. Nelerdir?
En sık görülen göz bozukluklarımız, en sık problemlerimiz, en sık sorunlarımız özellikle pandemi döneminde ve artan dijital e, çağda e, özellikle poliklinikte ve girdiğim sosyal ortamlarda bile aldığım sorular e, gözlük kullanma ihtiyacı, e, gözlüğe bağımlı olma e, ve nasıl gözlükten kurtulabilirim soruları şeklinde e, geliyor bu sorular.
Soruları.
E, gözlük e, ihtiyacı da işte üç hastalığımız var bizim kabaca söyleyebileceğimiz. İşte miyopi, hipermetropi, astigmat nedeniyle daha iyi görebilmek için araç olarak gözlük kullanıyoruz. E, ve dediğim gibi bu giderek artan bir şekilde e, devam ediyor.
Ee, erken yaşta göz bozukluklarının başka bir sebebi var mı hocam?
Tabii genetik temeli de var. E, ama pandemiyle beraber şu an hani miyopi pandemisi de diyoruz biz göz hekimleri olarak ona. E, giderek artan bir çocuklarda miyopi de var. E, çünkü eve kapandılar, e, dışarı çıkamıyorlar ve sürekli e, ekrana maruz kalıyorlar.
Ekrana baktıkları için de.
Evet, o yüzden de artan bir şekilde numaralarımız var şu an.
Ee, göz bozuklukları nasıl tedavi ediliyor şu an günümüzde hocam? Nelerdir tedavi yöntemleri?
E, göz bozukluklarında tabii gözlük veriyoruz araç olarak kullanmak için. Kontak lens verebiliyoruz araç olarak kullanmak için. E, ama tam tedavi yöntemlerimiz şu an gündemde. Excimer lazer, lazer yöntemleriyle e, ameliyat edip kurtulabiliyoruz.
Ee, lazer çeşitleri arasındaki farklılıklar nelerdir? Mesela biraz Excimer lazerden bahsedelim.
Excimer lazer bizim e, otuz yıldır uyguladığımız, bin dokuz yüz seksenlerden beri uyguladığımız bir yöntem. E, ve teknolojiyle beraber her geçen gün daha da iyi e, yöntemler çıkıyor. İlk P R K dediğimiz bir yöntem çıktı. Sonra doksanlarda LASIK dediğimiz yöntemler çıktı. Son beş on yıldır e, artık SMILE dediğimiz e, en son teknoloji, üçüncü jenerasyon lazerler yapıyoruz artık. E, hepsinin birbirine avantajları, dezavantajları var ama uygun hastaya hepsi kullanılabiliyor.
O arasındaki farklılıklar neler lazer çeşitleri arasında?
Şimdi ilk çıkan lazerimiz P R K dediğimiz lazerde e, çok yüksek numaralara çıkamıyoruz yaparken. E, güvenli bir yöntem ama biraz ağrılı. Hastanın konforunu düşürebiliyor. üç dört gün sonra ağrı çekebiliyoruz. E, daha sonra LASIK yöntemi geliştirildi. Ama onda da bıçakla kesi yapıp e, veya lazerle kesi yapıp, lazer yapıp kesiyi kapatıyoruz. Böyle bir kapak yapıyoruz. E, bu da nasıl sporcularda, askerlerde, polise gözüne darbe alabilecek e, meslekte olanlarda çok tercih etmiyoruz. Hı hı. Daha yüksek numaraları yapabiliyoruz. Ama en son teknoloji olan e, Smile lazerde E, çok küçük bir kesiden, yani kesi yapmıyoruz gibi e, lazeri yapıyoruz. Daha yüksek numaralara giderek yaptığımız numaralar artıyor. Daha yüksek numaralara yapabiliyoruz.
Yani kaç numaralara kadar yapıyorsunuz mesela hocam?
Şimdi hastadan hastaya göre değişiyor ama eksi onlara kadar çıkabiliyoruz. Ee, tabii herkes için geçerli değil bu. Çünkü biz ameliyat etmeden önce e, korneamızın haritasını çıkarıyoruz. Gözümüzün cam tabakasının. E, göz uygunsa yapabiliyoruz zaten.
Hmm.
E, gözün bize ne kadar izin veriyorsa onu yapabiliyoruz. Yani e, çok yüksek numaraları yapabiliyoruz değil ama göz uygunsa yapabiliyoruz.
Uygunsa diyor. Peki öyle diyelim o zaman ona.
Öyle diye.
Peki.
<laughs>
E, lazer peki kimlere uygulanamaz? Kimlere mesela e, uygulayamayacağını söylediğiniz grup hangisi?
Biz şimdi dediğim gibi korneayı çok detaylıca e, inceliyoruz.
İnceliyorsun.
E, zaten e, yine tekrar böyle teknolojinin gelişmesiyle çok detaylı filmlerimiz var. E, korneanın haritasını çıkarıyoruz. E, düzenli mi, değil mi, kalın mı, ince mi? Eğer uygun değilse kesinlikle e, zaten hastayla konuşarak lazer yönteminden uzaklaşıyoruz. Başka yöntemlerimiz var o hastalar için.
Hı hı.
E, ama e, bir de yaş sınırımız var tabii, on sekiz yaşın üstüne yapabiliyoruz.
Hı hı.
E, şeylerimizi, lazerimizi. E, hastayla konuşarak e, karar veriyoruz.
E, göz değerleri lazerden sonra tekrarlar mı? Geri gelir mi numaralar?
Şimdi eskiden otuz yıldır bu işi yapıyoruz. E, eskiden biraz daha e, ne olacağını bilemiyorduk. Hangi hastada daha sonra neler olabileceğini bilemiyorduk. Ama son on yıldır, on beş yıldır hangi hastada ne olabilir, hangi hastada numara geri gelebilir, hangi hastada gelmeyecek, bunları öngörebiliyoruz. E, dolayısıyla bir hastaya söylerken hani numaralarınızı yapıyoruz. Tabii ki düşük bir ihtimalde olsa geri dönme ihtimali var. Ama kimin döneceğini tahmin ediyoruz, ona göre konuşuyoruz. Bazı hastalar tamam geri dönse bile hani e, bu kadar yüksek dönmeyecek, onu kabul ederek de ameliyat olan hastalarımız var.
Anladım. Peki. E, lazer tedavisi sonrası kişiler nelere dikkat etmeli?
Lazer sonrası e, P R K lazer dediğim lazer ağrılı bir yöntem zaten. üç dört gün e, istirahat gerektiriyor. E, ama lasik ve smile özellikle ertesi gün işlerine gidebiliyor, gidebiliyor hastalarımız. E, bir hafta bir damla tedavimiz oluyor. E, bir sosyal yaşantısını ya da iş yaşantısını etkilemeyecek bir durum.
Numaralar peki tamamen sıfırlanmış oluyor mu lazerden sonra?
Evet, yani amacımız o oluyor. E, genelde de onu yapıyoruz.
Genelde de oluyor diyorsunuz. <laughs> Peki.
Onu hedefliyoruz ve yapıyoruz.
Peki lazer sonrası estetik amaçlı renkli lens kullanılabilir mi?
Tabii ki kullanılabilir. Daha sonra hasta e, lazer olduktan sonra normal yaşantısına devam ediyor. Yani sizin benim gibi gözünde herhangi bir problemi olmayan bir insan gibi yaşayabiliyor.
Hı hı.
Renkli lens de kullanabilir, e, normal lens de kullanabilir.
Kullanılabilir. E, lazer e, daha önce farklı mesela lazerler olmuş kişilere de tekrar uygulanabiliyor mu? Çok eskiden mesela böyle bir operasyon geçirmiş. Şimdi günümüzdeki tekniklerden de faydalanmak isteyenler varsa.
Evet, yani şöyle yine e, öncesinde Tetkiklerimizi yapıyoruz. Göz uygun mu diye değerlendiriyoruz. Bir kere lazer geçirmesi, ikinci geçirmesi şansını elinden almıyor.
Hı hı.
İkinci lazer de olabiliyor hastalarımız ama öncesinde değerlendirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ee, uygun mu değil mi diye.
Peki e, herhangi bir riski var mıdır lazer operasyonların, yan etkileri nelerdir?
Lazer operasyonları e, şu an dünyada en fazla yapılan göz ameliyatlarından ve otuz yıldır yapılıyor. E, şu an biz kime lazer yapmayacağımızı çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla e, problemli gözlere, problemli hastalara yapmadığımız için yan etki profilimiz çok düştü. Komplikasyon, tabii ki her cerrahinin komplikasyonu vardır ama e, kime neyi yapmayacağımızı bildiğimiz için e, yan etki ve komplikasyon oranı çok çok düşük şu anda.
Hı hı. Peki riski var mıdır bu ameliyatların?
Çok düşük riskler. Ya tabii her ameliyatta bir enfeksiyon riski vardır, her ameliyatta bir komplikasyon riski vardır ama çok çok ender gördüğümüz çok e, düşük riskler.
Peki e, lazer yaptırmadan öncesinde kişilerin e, nelere dikkat etmesini istiyorsunuz?
Ee, aslında bir e, şey gerekmiyor ama sadece şöyle, bu hastalar kontak lens hastaları, kontak lens kullanan hastalar olabiliyorlar. Kontak lensin e, kullanımının ameliyata bir engeli yok aslında. Ama bazen e, kontak lens kullanan hastaların korneasında, kornea tabakasında ufak tefek değişimler oluyor ve bizim öncesindeki yaptığımız tetkikler o kadar ince e, nüansları yakalayabiliyor ki ha, acaba hastada mı, korneada mı sıkıntı var yoksa kontak lens kaynaklı mı deyip bir hafta on gün ara verip tekrar filmleri çekebiliyoruz. O yüzden o arayı beklememeleri için bir hafta on gün ara verin kontak lensinize, sonra gelin daha e, düzgün, daha sağlıklı kararlar verebiliriz diyoruz.
Daha sağlıklı olur diyorsunuz.
Evet.
E, lazer mesela çok çok yüksek numaralara uygulanabiliyor mu? Mesela otuz numara miyop birisine uyguluyor musunuz?
otuz numara miyop birisini uygulayamıyoruz.
Evet.
Ee, dediğim gibi en e, son teknoloji şu an Smile cerrahisi. Smile cerrahisinin avantajı çok yüksek numaraları yapabilmemiz. Ee, diğer yöntemlere göre avantajı da kuru göze sebep olmaması e, ve daha güvenilir e, olması.
Hı hı.
E, ama onun üzerine çok çıkamıyoruz.
Çıkamıyorsunuz. Peki katarak tedavisinde lazer uygulanır mı?
Katarak tedavisi farklı, göz içi bir e, yapılan ameliyat. Lazer olmuş kişilere katarak ameliyatı uygulanabilir. E, onunla bir ilgili bir e, problemimiz yok, bir sıkıntımız yok.
Hı hı.
E, lazer olmuş kişiler her türlü göz ameliyatını olabilirler.
Olabilir. Peki kan sulandırıcı ilaç kullananlar lazer operasyonu geçirebilirler mi?
Evet, bizim uyguladığımız bölgede herhangi bir kanama riskimiz yok. E, olabilir. Kan sulandırıcıyla olabilir yani.
Sıkıntı olmaz diyorsunuz. Lazer sonrasında bulanık görme ne zaman geçer?
E, yöntemine göre yine de- değişiyor. P R K dediğimiz yöntemde üç dört gün o ağrılı dönemde biraz bir bulanık görme oluyor. Daha sonra yavaş yavaş iki üç hafta içerisinde e, tam görmeye ulaşıyoruz. Ama LASIK ve Smile'de ameliyattan kalktığı anda zaten hasta e, iyi görüyor oluyor.
E, iki göze aynı anda hangi lazerler uygulanıyor? Uygulanamıyorsa diğerlerinde nasıl uygulanıyor? Bir hafta arayla uygulanandan da bahsedelim hocam.
E, yok, her iki göze uygulayabiliyoruz. Biz e, her üç lazer yöntemimizde her iki göze uygulayabiliyoruz.
Hangisini?
Evet.
Hı hı.
Yani aynı seansı iki göze uyguluyoruz zaten genelde. Bir problem varsa, hasta kararsızsa bir gözümü yaptırayım, bir gözümü sonra gibi şeyler olabiliyor tabii ki.
Peki.
E, ama tabii ki kendisi bir gözünü yaptırıp sonra diğerini yaptırmak isteyen hastalarımız da oluyor ama iki gözünü yapıyoruz aynı seansta.
Böyle bir seçim hakkı oluyor mu? Ha. Peki. Ee, birkaç tane sosyal medya sorusu var. Onları sizle paylaşmak istiyorum. kırk üç yaşındayım. Göz tansiyonum var. Yakını ve uzağı göremiyorum. Lazer olsam sorunum çözülür mü? Nasıl bir çözüm?
Lazer ameliyatı, ondan bahsetmedim. kırk yaşından sonra bizim yakın görmemiz bozuluyor. Ama yakın görmemizi lazer düzeltmiyor. Bizim uzak görmemizle ilgili problemlerimizi lazer düzeltiyor. Dolayısıyla kırk yaşından sonra farklı alternatiflerimiz var elimizde. Hem uzağa hem yakın düzeltilebilecek, böyle halk arasında akıllı mercek olarak bilinen ama işte üç odaklı mercekler gibi ameliyatlar öneriyoruz biz bu hastalara. Lazer uygun olmuyor.
Olmuyor. Peki yirmi bir yaşındayım. altı yıldır lens kullanıyorum ve göz kuruluğum var. Lazer olabilir miyim diye sormuşlar.
Evet, öncesinde görmek lazım. Göz kuruluğunun derecesini değerlendirmek, daha sonra ona göre tedavi vermek. Mesela bu hastamız için Smile Lazer uygun bir lazer. Çünkü onda göz kuruluğu çok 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 düşük görüyoruz. Ama öncesinde tedavi etmemiz lazım. Çünkü göz kuruluğuyla alakalı bizim filmlerimizde de bize yanlış bulgular verebilir göz kuruluğu olan insanların. Bir süre tedavi ettikten sonra lazer olabilir tabii ki.
Peki neden oluşuyor? Göz kuruluğu nedir hocam?
Göz kuruluğu, gözyaşı kalitemizin bozulmasıyla, özellikle dijital çağdayız, bilgisayara bakmaktan. Bizim yaşlarımızda çok normalde beklemediğimiz bir şey. Isı, ışık, hava kirliliği, hava olduğumuz ortamın havalandırılmaması gibi sebeplerle gözyaşı kalitemiz düşüyor. Su tüketmemek aynı zamanda, sağlıklı beslenmemek, çok yağlı gıdalardan zengin beslenmek, bunlar göz kuruluğunu artırıcı sebepler.
Hmm.
İleri yaşta artık fizyolojik oluyor biraz, hani kalite düşüyor.
Görülmesi daha normal mi oluyor peki yani fizyolojik derken?
Evet, ileri yaşta biraz bekliyoruz. Mesela menopoza giren kadınlarda bekliyoruz.
Görülebiliyor.
Ee, evet, e, ama bizim yaşlarımızda ve çocuk yaşlarda daha çok e, dış etkenlere bağlı görebiliyoruz.
Peki bir diğer sosyal medya sorusuyla devam ediyorum. Akıllı lensin ömrü var mı yoksa ömürlük mü?
Ömürlük.
Diye sormuşlar.
Evet, bizim için ömürlük.
Hocamız çok net bir cevap verdi, ömürlük.
<laughs>
Ee, bir diğer soru şöyle. Gözümün akıllı lensi reddetme olasılığı var mı diye sormuşlar.
Ee, Öyle bir olasılık yok. Yani hani e, tabii ki e, ameliyat bu komplikasyon risklerimiz hep vardır ama e, biz öncesinde de akıllı lens öncesinde de çok ciddi e, filmler çekiyoruz. E, hastayı değerlendiriyoruz, hastayla konuşuyoruz. E, gözün muayenelerini çok e, detaylıca yapıyoruz. Öyle bir risk zaten biz hissedersek hastayla konuşuyoruz. Sizin gözünüz uygun değil akıllı merceğe diye. Ona göre takmıyoruz.
Takmıyorsunuz. Ee, diğer sorumuz şöyle hocam. Göz tansiyonuna bağlı şaşılık oluştu. Lazer yaptırabilir miyim diye bir soru gelmiş. Nasıl olabiliyor hocam böyle bir şey?
Göz tansiyonu e, çok e, kronik ilerleyici bir hastalık. Göz tansiyonu olan hastalara, e, yani biz lazer yapacaksak gözün sağlıklı olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani e, her ne göz tansiyonu ne damar hastalığı e, ya da herhangi başka bir hastalık, üveit veya herhangi bir hastalık olduğu zaman lazerde birazcık düşünüyoruz.
Hı hı.
E, o yüzden göz tansiyonu olan hastalara çok düşünmek gerekiyor.
Hı hı.
Hastayla beraber karar vermek gerekiyor. E, ama ileri, ileri evre bir göz tansiyonuysa çok da önermeyiz herhalde.
Peki. Ee, göz sinirlerim hasar görmüş, lazer benim için uygun bir seçenek mi diye sormuş bir izleyicimiz.
Göz sinirleri zarar gördüyse görmenin ne kadar düştüğünü ve sebebini bilmek lazım. Neden olduğunu e, bilmek lazım. E, Hastayı değerlendirmeden hani şu an evet olabilir veya olmuyor, ilerleyici bir şey mi değil mi, ona göre hastayla beraber değerlendirmek gerekiyor.
Peki son olarak hem miyop hem hipermetrop hastasıyım, lazer yaptırmamda sakınca var mı diye sormuşlar.
Eğer korneamız uygunsa bir sakınca yok. O muhtemelen hipermetrop ve astigmat hastasıdır. E, Ve biz bu hastalara lazer yapabiliyoruz uygunsa, evet.
Yapabiliyorsunuz. Peki e, Dilek Hocam, bir reklamlara gidelim. Reklamlardan sonra devam edeceğiz efendim. Buyurun. Evet, Çağla'yla yeni bir günü yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Son sözleri Doçent Doktor Dilek Yaşa Hocama bırakmak istiyorum. Hocam neler eklemek istersiniz?
Ee, Excimer lazer, gözlüklerden kurtulmak, kontak lens ve gözlüklerle ilgili e, doktorunuzla e, iletişimde olup e, doğru karar verebilmek için e, detaylı filmlerinizi çekerek e, ve e, değerlendirerek beraber karşılıklı olarak e, çok güzel sonuçlarımız var. Çok güzel e, yöntemler var.
Hı hı.
Gelişen teknoloji bu yönde çok iyi ilerliyor. Genel olarak dünyada bir teknoloji ilerliyor. Bizim oftalmolojide ve göz camiasında çok e, ciddi bir ilerleme var. E, O yüzden e, beraber karar vermek gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok